Paşam, görüşmeyeli uzun zaman olmuştu.
Öyle oldu. Kardeşin Şahin Giray'ın aklına uyup da yanlış yollara sapmasaydın, her şey bambaşka olurdu Hanzade. Böyle olmasını kendin istedin.
Buyurun oturun paşam. Belli ki mesele mühim.
Kösem Sultan'a verdiğin istihbarat hakkında konuşmak istedim. Dediğine göre birileri taht sevdasına düşmüş. Kim söyledi bunu? Kaynağın kim?
İskender bir an evvel kim olduğunu öğrenmeli. Aksi halde her şey için çok geç olacak. İşler çığırından çıkmak üzere Bülbül.
Ama iyi düşünmek lazım sultanım. Zira şehzademizin ne diyeceğini, ne yapacağını bilemiyoruz.
Kendi kendine ateşe atılacak değil. Oğlumuz akıllı, tecrübeli. Biz önündeki taşları temizlemeliyiz. Zülfikar. Bir an evvel ondan kurtulmalıyız.
Sultanım, Hümaşah Sultanım sizi zinhar affetmezler, onu da söyleyeyim.
Üç gün ağlar, sonra teselliyi başkasında bulur. Kızımız Hümaşah'a koca mı yok? Lakin bizim bir tek şehzademiz var.
Neden sana adamımı vereyim? Neden hayatını tehlikeye atayım?
Ne istiyorsun Mehmet Giray? Söyle.
Bu hapishanedeyken ne istediğim belli değil mi paşam? Muhafızları çek. Kaçacak olsaydım geri dönmezdim.
Vereceğin malumat işe yararsa ne âlâ. Muhafızları çekemem. Lakin onların nezaretinde şehri gezmene bazı zamanlar izin verebilirim.
Bu da bir şey. Galata'da Niko'nun bozahanesi var. Oraya git. Bekir Ağa'yı bul. Akşamları orada olur. Bunu ona ver. Bunu görünce sana yardımcı olacaktır.
Hoş geldin beyim. Ne istersin? Tatar bozası vereyim sana. Serttir.
Bırak şimdi bozayı da. Burada Bekir diye biri varmış buranın müdavimlerinden. Nerededir o?
İşte şurada.
Mehmet Giray'a Sultan Ahmet Han'ın tahttan indirileceğini söylemişsin. Kimden aldın bu istihbaratı? Şöyle şuracıkta alıveririm canım.
Eski saraydaki bir ahbabımdan duydum paşam. Abbas Ağa, Safiye Sultan'ın mahiyetindendir.
Emin misin? Hayırdır gençler? Anlaşıldı. Uzun zamandır hamlamıştık.
Davut! Senin ne işin var burada?
Sizi gördüm. Selam vermek için ardınızdan geldim paşam.
İyi etmişsin.
Kim bu adamlar?
Bilmiyorum. Aniden saldırdılar.
Paşam, saraya gidelim.
İyiyim.
Hadi.
Giderim ben.
Ya Allah!